Merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki bayram. Bayram için ayrı bir tane de dua videosu atacağım. Ama e, şimdi misafirlerimiz için kek yaptık. Size de bunları göstermek istedim. Hadi o zaman geçelim. Evet, keklerimizin bazılarına şey ekledik, bazılarını da istemeyenler için eklemedik. Damla çikolata ekledik bu arada. Evet. Şimdi annemden yardım isteyeceğim ve keklerimizi fırına koyacak. Evet, annem şimdi fırına koyuyor. Evet, keklerimiz pişiyor. Şöyle bakalım bir de. Evet. O zaman biraz sonra görüşürüz. Pişince çıkartırken görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, biz kek yaptık. Siz bayramda eee, neler yaptınız? Şeker mi tuttunuz? Ya da annenizin misafirlere mesela böyle bir şeyler yapmasına mı yardım ettiniz? Lütfen yorumlara yazın. Görüşürüz.